Cihazın kurulumuna başlamadan önce Bluetooth ve konumumuz mutlaka açık olmak zorunda. Orta tuşumuza bastık. Bluetooth Connection dedik. Mod tuşuna 8 saniye basılı tutuyoruz. Mod tuşuna bastık. Bu kısma evdeki Wi-Fi ağımızı, alt kısma da Wi-Fi ağımızın şifresini yazıyoruz. Ve search diyoruz. Burada anlık olarak cihazımızı gördü. Cihazımızı eşleyelim. Cihazımız eşlendi. Görüntü almaya çalışalım. Görüntüyü burada anlık olarak aldık. Dünyanın her yerinden 7/24 canlı olarak izleyebilir ve ses ve görüntü kaydı alabilirsiniz.